Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle CraftRise Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, The Most Build map'indeyiz. Belli bir rotam yok arkadaşlar. Rastgele yerlere gideceğim. Bu aralar CraftRise'da fazla hacker var. O yüzden ölürsek canımız sağ olsun. Yani oldukça fazlasıyla adamlar rekor kırdı artık hackle puan. Oo abi güzel aldık. Abi vurma. Benim skin'e ne oldu ya? Yeni fark ettim. Bak abi adam hile var ya. Bilmiyorum hile mi? Ben buradan gitmem. Adamlar vuracak. Ya abi target atıyor al işte. Lan ölmüyor. Abi ben ne kadar oldum ya? Ay. Abi ya target atıyor şerefsiz. İşte böyleleriyle de oyun oynanmaz. Oyunun yani şeyini çıkartıyorlar. Anladınız. Oh be. Oha ya. Ama her yere gitmişler. Oraya gitsem kesin ölürüm. Yani orası yaşanacak bir yer değil. Şimdi aha Tahtalı köy. Tahtalı köyden inşallah kılıç çıkar da. Oy. Aha. Burada nerede chest vardı? Bu evde vardı galiba. Yok lan burada chest. Ha burada bir yerdeydi hatırlıyorum. Ha burada. Gelin zırhı. Tamam. Birazcık kasma var videoda, o yüzden kusura bakmayın. Abi güzel çıkıyor da yani biraz zırh chestplate çıksa. Ne lan? Ay bir chestplate çıksın da. Ay. Burada chest yok mu arka? Alo. Al işte. Of, bunun için mi çıktım o kadar? Kesin chest vardı da ben bulamadım. Aa taş. Abi Allah için bir chest plate de. Da fazla bir şey mi istiyorlar? Ah. Bu ne ya? Full iron set olacağım chest plate çıkarsa.
Bunu bir düzenleyeyim de envanteri. Envanter düzeni olmadan oynayamıyorum ben ya. Takıntılığım var. Başka chest var mı burada? Yok galiba, hadi bak. Abi chestplate olmazsa öleceğiz var ya. Adamlar mı var? Adam görüyorum gibi oluyor. Ben şu demir parmaklıkları adam sanıyorum. Düşmeyeyim de şimdi burada, ne fena olur ha. Aa burada. Aa kimse gelmemiş. Ee, burada bir sürü chest biliyorum. Ama unuttum. <laughs> Dur burada. Oraya gitmeyeceğim. Şurada bayağı bir chest vardı burada. Şunu da alayım. Bol bol yemek ama yemek sıkıntısı olmaz. Lan nereden gidiliyordu oraya? Alo. Ay yeri unuttum. Aa. Ama harbi nereden gidiliyordu? Neyse şuradaki iskeleti chest'i alayım da. İşime gider bakarım. Abi lavlar çok sıcak ya. Tam da yerine geldi ha. Şunlardan neyse çıka çıka bir chestplate çıktı ha. Ay. Şuraya biraz daha bakayım da ben. Abi kapamışlar mı ya? Burada normalde bir yer olması lazım. Ay! Ay ne oluyor be? Ha. Oğlum ödüm koptu lan. Ee, vallahi bak ben yanlış hatırlamıyorum. Burada bir yer var. Kapamışlar ya. Şurayı da alayım da. Bura mıydı lan yoksa o yer? Ha, buraya lan. Abi yalnız buraya adam gelmiş galiba. Ama o kadar şey gelmemiş. Bence gelmedi. Ne diyor? So many have been chosen. O ne? Ay. <laughs> Hiç hiç bulaşma. Bundan ha. Adam gördüm sandım.
Burayı da boşaltayım da ben. Burası Allah, oha. Evet, şurada. Oo. Aslında beri niye buraya gelmedim? Zaten bulamadım. Ben de burayı arıyordum. Aha. Şuraya. İlk bir şuraya gideyim de sonra buraya alırım. Şimdi dördü alalım. Tamam. Orada var. Aa, şurada chest var, gördüm şimdi. Alacağım onu. Sonra başka nerede? Orada. Açtım yerde. Orada da varmış lan. Yokmuş. Ben... Aa, oha, deathmatch başlamış. Abi ben ne yapacağım? Ben öldüm oğlum. Benim P V P'm hiç iyi değil. Şimdi diyeceksiniz kötü mü diye şuraya girdim. <laughs> Hadi hadi hadi. Ben direkt kaçacağım. Clean up yapacağım. Abi adam bende kılıçmış. Çarpacağım. Of, hadi hadi lan. Ne oluyor lan? Hadi be. Hadi be, ölme. Ay abi öleceğim. Abi benim kasmadan dolayı hiç P V P atamıyorum. Yapma. Yapma yapma. Hadi be yıldırım çarpsana. Abi ya. Gitti ya. Neyse arkadaşlar, ee, işte öldük. <laughs> Kısacası öldük. Ee, bugün de benden kadar like atıp yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.